Günaydın. Sağ olun. İyi dersler. Sağ olun. Oturabilirsiniz.
Nasılsınız hocam?
Çok heyecanlısınız.
Nasılsınız hocam?
İyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyiz hocam. Arttırmak isteği ise insanın belirli sayıda yakın çevresinde yaşayamayacağı kesin. Bildiğimiz üzere ki eskiden, daha doğrusu kitaplar basma makinesinin ortaya çıkışa.
Nedir?
Okumanın önemi.
Okumanın önemi ama nasıl okumayı? Hani her önümüze geleni mi okuyacağız yoksa böyle farklı kaynaklardan bize yararlı olan şeyleri mi okuyacağız?
Hı hı. Sonra herkes bu kitapları okumaya başlamış. Güzel bir şey bence.
Tamam, güzel bir şey ama nasıl kitaplar okuyacağız? Bize özellikle burada ondan bahsediyoruz. Ona göre kitapları alıyoruz veya hani bu okuma etkinliğimiz var, size kitaplar dağıtıyoruz. O kitaplarda mesela çok güzel hani böyle hikayeler var.
Evet hocam.
Çocuklara uygun değil. Bize getirmişler hediye olarak ama baktık ki onlar bize uygun değil. Onları ne yaptık? Kenara kaldırdık. Öğretmenimize, annemize ya da böyle bizden büyük bir yerlerde hani eğitim almış kişiler varsa onlara özellikle ama özellikle soracağız ki.
Sarsıntıda ev bir anda yıkıldı. Ben hani çocuklarımın daha hiçbir şeye yetişemeden, bizimki anlıktı. Akevler Mahallesi'nde oturuyordum. Bir anda yıkıldı ev. Neye uğradığımı şaşırdım. Yani ben yıkıldığını gördüm. Sonrasında zaten bayılmışım. Uyandığım zaman enkazın altında olduğumu fark ettim. Zifiri bir karanlığın içindeydim. Çocuklarıma seslendim, şey yaptım. Hiç kimseden ses gelmeyince anladım yani zor hani bir şey olduğunu ama insan yine de içinden ümit ediyor. Acaba yaşıyorlar mı düşüncesi. Beni üçüncü gün, üçüncü gece daha doğrusu bulmuşlar. Termal kamerayla. Şimdi bir bacağım da zaten bir duvarın altında kalmış. Yaklaşık 2 ay hani bir bacağım olmadan yaşamaya çalıştım. Gerçekten hani insan her an engelli olabilirmiş sözü gerçekten hani çok doğruymuş. Bir anda hani bir saniyelik, 2 saniyelik artık neyse hani bir depremin ardından yıkıldım ve enkazın altında kalarak ampute oldu bacağım. Yaklaşık 2 ay sonra Mayıs ayında protez takıldı. Protez takıldığı zaman çok ağır geldi, yürüyemeyeceğimi düşündüm. Ve o zaman büyük bir ümitsizliğe düşmüştüm aslında. Ve protez merkezindekilerin yardımıyla yürümeye başladım. Depremde eşimi, 3 çocuğumu, annemi, erkek kardeşimi kaybettim. Yani bu gerçekten çok büyük bir kayıp. Bir anda bütün sevdiklerini insanın kaybetmesi çok çok büyük bir kayıp. Bana çalışma hayatının ve öğrencilerimin çok iyi geleceğini düşündüm. Ve hemen Eylül ayında dedim ki ben göreve başlayacağım. Ya ama gerçekten okula gelmek bana çok iyi geldi. Çocukların sevgisi bana çok iyi geldi. Kendi memleketimin bu güzel çocuklarına bir şeyler verebilmek de belki bana çok iyi gelmiştir. Ben kendimi öğrencilerimle toparladım. Çocukları çok seviyorum. Onların da beni sevdiğini hissediyorum. Gerçekten kalben seviyorlar. Ve ders anlatmak, onlara bir şeyler vermek, onlara ahlaki anlamda ve milli değerlerimiz anlamında bir şeyler vermek bana çok iyi geliyor.
Nasıl çarpıyor, hayat bir tahtaya yazarmış. Kuşlar nasıl uçuyor, her ağaç nasıl büyüyor. Doğanın kalbi varmış, o da nefes alırmış. Öğretmenim.
Bir kez daha yapalım ama dün daha güzel çıkıyordu sesin.
Kalbim nasıl çarpıyor, hayatı bir tahtaya yazarmış.
Kuşlar nasıl uçuyor, her ağaç nasıl büyüyor, bilir benim öğretmenim. Lay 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 lay.
Düşlemek. Neydi bunun anlamı?
Hayal etmek.
Hayal etmek.
Hayal etmek.
Ben de öğretmenim hocam ama hocam
Evet.
kimse
Hayal kurmuyordu desek daha mantıklı olacak aslında. Çünkü öğrenmeden o kitabı okumam diyor arkadaşımız.
Mu değil mi diye ilk önce bakarım, ondan sonra alırım.
Evet, güzel. Gülüm, aynısını söyleyecektin. Evet, arkadaşımız diyor ki az önce konuştuğumuz gibi benim işime yarayacak mı? Ona bakarız. Ondan sonra kitabımızı okuruz. Seçtiğimiz kitaplar bizim için önemli. Bu arada bu kitap değişimini yaptınız mı? Hepsinde bir B12 vitamine ihtiyacı var.
Hocam benim Evet hocam.
Sürekli her şeyi unutuyorsunuz. Senin var.
Ben
Bunun hepsini şey yapmalısın.
Lisede kaldım.
Nerede kaldın? Cena yanına gel. Kağıtlarını göster.
Hocam benim de kağıdım kayıp, bulamadım. Eş aldım.